Merhaba arkadaşlar. Bugün kuluçka makinemizde dolu boş kontrolü tekrardan yaptık. Kuluçka makinemiz küçük olduğu için el yapımı yumurtaları ayırmak zorunda kaldık. Yani çevirmede sıkıntı yaşıyorduk. Boş yumurtalarımızı seçtik. Bugün 11. günü. Artık netleşti. Yani neyin ne olduğu, hangi yumurtanın çıkacağı, hangi yumurtanın çıkmayacağı belli oldu. Ortalama 2, 4, 6, 8, 9 tane kadar bir yumurtamız çıkmayacak. Net emin olmadığımda bir iki tane yumurtamız var kuluçka makinemizin içinde. Bunları şimdi önünüzde kıracağım. Boş tabir edildiği, yani ampul gibi yanan yumurtalarımız. Bunlar boş olan yumurta. Bunlardan %100 eminiz çıkmayacağından. Onun için ayırdım ve kıracağım. Zaten bunlar tüketilmez artık. Tüketilme gibi bir lüksü yok. Bunlar çöp olduğu için kırıp içinden kendimi de tekrardan test etmek amacıyla kırmak istiyorum bunları. Şöyle tek tek kırayım. Tabak aldım bir tane yanıma. Kırdığımı şöyle, tabii ki biraz zor. Evet. Oluşum olmamış. Çok sıkıntılı. Yani oluşumlar gerçekleşmedi. İkinci yumurtayı da kıralım. Kabuk çok şey ama zar çok sert bunlarda. Çünkü kuluçkaya girdi. Evet. Bu da boş. Boş yumurtanın şu şekilde İçinin zaten rengi mavimsi oluyor. Yani yeşile çalıyor. Artık bakalım. İnşallah dolu yumurtayı boş diye çıkartmamışızdır kuluçka makinesinin içinden. Evet, bir boş daha. Evet, gördüğünüz gibi birisi öyle sarısı artık akıyor. Yani bunlar da aslında döllü yumurta görünüme bakılınca ama tabii ki şey değil. Ya dediğim gibi ya çevirmeden ya kargoda gelirken sıkıntı yaşadı, çok sallandı. Yani evet, bir boş yumurta daha. Yani hiç oluşum olmamış. Evet, bir yumurta daha. Şöyle kırıyorum. Aynen, bu da gördüğünüz gibi sarısı akıyor sadece. Evet, bir yumurta daha.
Bu da aynı şekilde boş. Oluşum aslında şu şekilde olmamış diyemeyiz ama ne var? Bunlar yeterince büyümemiş. Kuluçka zamanında çıkmayacak yumurta aslında. Yine bir tanesini göstereyim. Ellerim şey oldu. Kameramı alayım şöyle bir. Şu şekilde gördüğünüz gibi bakın. Şurada bir görünüyor aslında. Bu oluşmaya durmuş. Çevrilmediği için artık büyümemiş. Büyümeyen bir. Ama tabii ki hiçbir işe yaramayacaktır bu. Yani bu normal zamanda çıkmayacak. Normal zamanda çıkmayacağı için de biz otomatik olarak zaten onu atacağız. Çünkü niye? Normal zamanda geçtim. Gelişmemiş olacaktı. Gelişmemiş civciv her zaman ölecektir. Evet arkadaşlar, bir tane daha aynı şekilde mi? Hayır, bu oluşumda hata var. Bu da yani bildiğimiz zara yapışık bir şekilde yani. Zara yapıştığı için de gelişmemiş. Çevrilme hatası dediğimiz kullandığımız yöntem, yani çevrilme hatası yapılmış. Ve şunu da kıralım. Evet. Bir boş daha gördüğünüz gibi hani kabuğu kırmadan tam kendi atıyor dışarı. Boş yumurta zaten o şekilde oluyor. Evet, bunu da kıralım. Bundan bakalım bir şey var mı? Evet arkadaşlar, bunda da gördüğünüz gibi kendine bırakıyor yumurtayı. Yani tecrübelerimi tekrardan yanılmadığımda kendime hemfikir olmuş oldum. Gördüğümüz gibi arkadaşlar, boş yumurtaları tutmanın anlamı yok. Çünkü benim makinem şu anda küçük çaplı. Yani el yapımı bu şu andaki elimdeki. Bundan deneme yaptık. Denemeyi bundan yapmak istedik. Şu şekilde göstereyim. Şu anda çalışıyor makinem. Yan tarafımda kurmuşum. Gördüğümüz gibi şu anda yerde 38.1, demek ki şu anda yeni lambası falan söndü. Otomatik olarak düşmeye başlayacaktır. Bunun için arkadaşlar öyle yok. Yumurtayı bekletelim çıkacak, çıkmıyor. Yani çıkmayacaktır. Çıkmıyor diye bir şey yok. Çıkmayacaktır. Gördüğümüz gibi arkadaşlar bir tane sadece yumurtamızda zarına yapışık olarak çıktı. O da zaten diğer yumurtalara göre gelişmemiş. Diğer yumurtalarımız şu anda ayın 27'sinde ve 28'inde çıkımlar olması gerekiyor. 27'sinde 28'indeki çıkımlar da bunlar zaten onlara yetişemeyecektir. Yetişemediği için de otomatik olarak biz zaten makineyi kapatacağımız için o süre aralığında bunlar ölecektir. 28'inden sonra çıkacak civcivin hiçbir karı yoktur. Geç çıkan civciv her zaman hastadır ya da bir sıkıntılı doğum gerçekleştirecektir. Onun için gerek yok. Temiz, en güzel, en iyi şekilde civciv almak için her zaman en ideali neyse onu yapmaya çabalıyoruz arkadaşlar. Bunu siz de yapın. Yapmaya çalışın. Bu kadar diyeceğim. Sorularınız olursa yorum kısmına yazın. Abone olmadıysanız da abone olun. İyi günler. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.